Gündüz gece buraya dişlerinizi fırçaladıktan sonra birer işaret koyacaksınız.
Ana sınıflarında düzenli olarak ağız diş sağlığı eğitimi veriyorum çocuklara. Burada amaç çocukların erken yaşta diş fırçalama alışkanlığını edinmesi, aynı zamanda beslenme ile ilgili de onlara uyarılarda bulunuyoruz. Diş fırçalama alışkanlığı maalesef çok kolaylıkla aksatılabilen bir edim ve mutlaka erken yaşlarda düzenli olarak dişlerin fırçalanması gerekiyor ki sağlıklı dişlere sahip olalım. Çocukların dişleri çürüye daha yatkın oluyor. Yapılarından dolayı daha kolay çürüyor dişleri. Süt dişlerinin erken yaşta düzenli fırçalanması çok önemli. Bunu çok önemsiyoruz. Bunun için de düzenli olarak hatırlatılması gerekiyor çocuğun ki öncelikle bu eğitimin aslında ailede başlaması gerekiyor. Ama okulun da bu anlamda bence çok önemli bir rolü var. Okulda hem öğretmenlerinin bu konuda düzenli hatırlatmaları oluyor. Biz de hekimler olarak böyle bir çalışmayla bunu pekiştirmeye çalışıyoruz.